Hepinize merhaba arkadaşlar. Spor Toto yirmi sekizinci hafta tahminleriyle sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar yirmi sekizinci hafta tahminleri büyük ihtimalle sizler son gün izleyeceksiniz. Ben de şu anda perşembe gecesi çekiyorum. Normalde bu videoyu aslında çekmeyecektim. Hem maçların kötü olmasından arkadaşlar, hem de geçen hafta bir ara vermiştim. Kardeşim askerden geldi geçen hafta perşembe günü. O yüzden video çekememiştim. Bunu sizlere duyurmuştum. Hem YouTube'dan olsun hem de Instagram'dan olsun açıklama yaptım. Kardeşim geleceği için geçen hafta video çekmedim. Bu hafta da arkadaşlar çekmeyi düşünmemiştim aslında. Çünkü çok fazla yüzde altmışın yüzde yetmişin üzerinde oynanmalar var. Ee, ve ben böyle haftaları sevmiyorum. Sebebi bariz bir şekilde belli arkadaşlar. Sebebi ne? Ee, burada bu sürpriz, e, bu maçların tamamında favoriler gelirse büyük ihtimalle oynadığınız parayı bile alamayacaksınız. on beş haricinde on dörde bile. E, ne olur? Eğer bu maçlarda favoriler gelmese, sürprizler gelirse, beş tane bile gelse emin olun hiç kimse on beş bilemez. O da diğer tarafı, yani çok ortalı bir şey olması lazım ki insanlar üzülmesin veya herkes e, çok düşük e, paralarla oynaması gerekiyor ki insanlar yine dediğim gibi üzülmesin. Yoksa çok fazla üzülen olur arkadaşlar. Tam insanları e, ya sömürmek için ya da arkadaşlar verdiğini geri alması için oynanmış olacak bir hafta olarak görüyorum. O yüzden e, çok fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Çok fazla e, bir önceki haftalardaki gibi büyük büyük araştırmalar yapmadım. Çünkü videoyu çekmeyecektim aslında. Ama e, son birkaç saatte çok fazla yorum gelince, çok fazla mesaj gelince ben de kendimi video çekmek zorunda hissettim ve sizler için çekiyorum. Yine sizlerin desteğini de esirgemeyin arkadaşlar. Videoyu da e, beğenirseniz mutlu olurum. Beni sevindirirsiniz. Yine e, sizlerin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. E, birinci maç, ilk maç arkadaşlar Konyaspor'la Kasımpaşa arasında. Konyaspor'un zaten iç sahadaki başarısını bilmeyen yok. Son beş iç saha maçında yalnızca bir adet yenilgisi var. dört galibiyeti varken tek yenilgiyi Sivas'a karşı aldı. Kasımpaşa'nın deplasman karnesi aslında çok kötüydü ama son beş haftada aldığı iki deplasman galibiyetiyle ilk yedi deplasman maçında galibiyeti bulunmayan Kasımpaşa son beş deplasman maçından iki tanesini kazandı arkadaşlar. Bu ara Kasımpaşa çok formda gidiyordu. E, ta ki onlar da yine Trabzonspor'la karşılaştı, Konyaspor gibi. İkisini de arkadaşlar dize getiren bir Konya e, Trabzonspor oldu. Burada da arkadaşlar Konyaspor için e, zaten artık şampiyonluğun gittiğini hepimiz söyleyebiliriz. Konyaspor için artık önemli olan ikincilik. Aslında ikincilikte de pek bir tehdidi yok Konyaspor'un. sekiz puanlık bir fark var ama yine de ne olur ne olmaz arkadaşlar, Konyaspor'un burada ben en az minimum bir puanı tutmasını bekliyorum. Çünkü rakip Kasımpaşa düşme potasında.
E, düşme potasındaki rakipler de birbirine bu kadar yakınken arkadaşlar ben Konyaspor'un e, bir puanı elde tutmaya oynayacağını düşünüyorum ve buradaki benim ilk tercihim sürpriz bir sıfır. Onun dışında kayarsa bire kayar arkadaşlar. Bütçesi az olanlar sıfır, bütçesi fazla olanlar veya orta halli bütçeli e, deneyecek olanlar bir sıfır deneyebilir ama ben böyle sürpriz iki liralık dört liralık deneyenler varsa sıfırı tek atabilir arkadaşlar. Düşük bütçede oldukça ideal. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, ben burada düşük bütçeli bir kupon sizlere tavsiye edeceğim. Ee, yüksek bütçeli oynamak isteyenler varsa da zaten her maçın çifte şansını da sizlere söylüyorum. Ona göre kendinize yerleştirirsiniz ama ben böyle bir haftada kesinlikle yüksek bütçeli bir kupon tavsiye etmem sizlere. İkinci karşılaşma arkadaşlar, Çaykur Rizespor'la Medipol Başakşehir arasında. Medipol Başakşehir'in son haftalarda deplasmanda kötü bir karnesi var arkadaşlar. Onun dışında e, Rizespor zaten şu anda bulunduğu konumda aldığı puanların neredeyse tamamına yakınını iç sahada aldığı e, e, puanlarla bu konumda. Çünkü Çaykur Rizespor deplasmandaki on iki maçta galibiyet yüzü görmedi. Yani Rizespor eğer ligde kalacaksa bunu iç sahadaki maçlarıyla e, alacağı puanlarla belirleyecek. İç sahada da arkadaşlar Rizespor son yıllarda Başakşehir'e karşı üstün değil ve son beş iç saha maçının e, dördünde yenildi, birinde ise berabere kaldı. Yani Başakşehir'in Rize'ye karşı net bir üstünlüğü var. Ben bunun da e, her ne kadar Rize kazanmak zorunda olsa da yine Başakşehir'in favori olduğunu düşünüyorum. Çünkü Başakşehir de ikinciliği kovalayacaktır. Buradaki tercihim iki arkadaşlar. Üçüncü karşılaşma Yeni Malatyaspor'la Antalyaspor arasında. Burada arkadaşlar aslında ben de Antalya tarafını e, oynamayı düşünüyordum maç başlamadan önce ve Nesine'deki oranları görmeden önce, ama burada Antalyaspor'a çok büyük bir yüklenme var arkadaşlar. Ya bu kadarı biraz abartı olmuş. Antalyaspor'un deplasman karnesi aslında o kadar da muazzam değil. Yani Antalyaspor'un deplasmanda yalnızca bir galibiyeti varken neden yüzde elliye yakın kesim iki demiş? Ee, anlamak güç arkadaşlar. Ben burada direkt bir sıfır çifte şans diyorum. Ee, Malatyaspor her ne kadar ligde iç sahada en az puan toplayan ekip olsa da burada artık ligden düşmek istemiyorsa, çünkü son şansı e, on yedinci sıradaki takımla, yani küme düşmenin son sırasındaki takımla arasında on puanlık bir fark var Malatya'nın ve artık bu Malatyaspor için en kritik maç. Şu ana kadar ki varını yoğunu belki de kemik seslerinin çıktığı bir maç bile izleyebiliriz. Ben burada bir sıfır çifte şansla Malatya'nın kaybetmemesini bekliyorum arkadaşlar.
Sonraki maç, dördüncü maçımız ise Kayserispor ile Giresunspor arasında. Burada arkadaşlar benim her hafta söylerim, Gaziantep ve Kayseri benim iç sahada favori takımlarımdır. Çok güvenirim arkadaşlar. Kesinlikle rakibini hep es geçerim. Çifte şans rahatlıkla alabilirsiniz. Bankoya kaçıyorsanız çifte şans, ama bütçeniz kısıksa direkt bir verebilirsiniz. Ben burada düşük bütçeye bir, bütçenizin durumuna göre bir sıfır çifte şansla bu maçı garantiye alabilirsiniz arkadaşlar. Giresunspor'un galibiyet şansını görmüyorum. Beşinci maçta da yine arkadaşlar aynı şekilde ben burada Beşiktaş'ın direkt Altay'ı yeneceğini düşünüyorum. Direkt Beşiktaş tek bir. E, çifte şansa gerek yok Beşiktaş karşılaşmasında. Altıncı karşılaşmada Gaziantep Adana Demir maçında e, yoğunluk Adana Demir tarafına uçmuş. E, Adana Demir kesinlikle kötü bir takım değil arkadaşlar ama ben Gaziantep Barcelona ile oynasa, Real Madrid ile oynasa Gaziantep'i karşıma almam içeride. Buradaki tek tercihim bir arkadaşlar. Ee, onun dışında çifte şans verirseniz de kesinlikle ben e, çifteyi bir sıfırla almanızı tavsiye ederim. yüzde elli Adana Demir'e verilen oran burada kesinlikle Gaziantep'e haksızlık. Çünkü Gaziantep bu ligde iç sahada en fazla puan toplayan arkadaşlar. Üçüncü ekip konumunda gözükse de diğer iki ekipten iki maçı eksik. Yani aslında Gaziantep şu anda ligimizin iç sahadaki en başarılı takımı iken burada yüzde yirmi yedilik ve beraberliğe yüzde yirmi sekizlik seçenekler kesinlikle bir sıfırı ideal kılıyor. Burada bir sıfır en ideal tercih. Onun dışında sürpriz isteyenler varsa direkt en düşük tercih olan biri değerlendirebilir arkadaşlar. Buradaki tercihim bir ve e, yüksek bütçeye göre bir sıfır çifte şans. yedinci e, hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, yedinci karşılaşma Alanyaspor'la Trabzonspor arasında. Burada da arkadaşlar e, artık Trabzonspor'un şampiyonluğu garantilediğini düşünüyorum. E, burada e, bu hafta çok böyle arada kaldığım iki karşılaşmadan bir tanesi bu. E, burada bir ve iki arasında çok gittim geldim arkadaşlar. E, sıfır da çıkabilir. Yani bu maçta aslında hemen e, her şey çıkabilir. Yani bir olursa sürpriz olmaz. iki olursa yine sürpriz olmaz. sıfır olursa aslında e, en e, sürpriz seçenek sanki sıfır gözüküyor gibi ama e, Alanyaspor bir ara e, Trabzonspor arkadaşlar bildiğiniz gibi şampiyonluktan etmişti bundan iki yıl önce Başakşehir'le beraber giderken. E, burada Trabzonspor hazır şampiyonluğa giderken bunun intikamını alır mı diye düşünüyorum. E, bir yandan da Alanyaspor'un ligde devam eden bir UEFA Avrupa Ligi durumu var ve onların da konumu çok iyi, kırk puandalar. Ben burada arkadaşlar karşılıklı gollerin olmasını bekliyorum. üç sonuca da açık bir karşılaşma. Dediğim gibi burada çifte şans olarak bir iki sanki en ideal gibi gözükse de arkadaşlar çok arada kaldım. Hani eğer bütçenizde yer varsa ve bir maç kapatacaksanız kesinlikle o maç bu maç olmalı arkadaşlar.
Hiçbir sonuç kesin değil bu maç için. Tek kesin olan iki takımın da gol bulacak olmasıdır. Onun dışında hiçbir sonuç bu maç için kesin değil arkadaşlar. Eğer bir yorumunuz varsa, net bir tahmininiz varsa bu karşılaşma ile ilgili çifte şans veya tek yorumlara yazabilirsiniz. sekizinci maç Fatih Karagümrük ile Sivasspor arasında. Bu da yine arkadaşlar benim sevdiğim iki takımdan biri. <clears throat> Benim sevdiğim birkaç tane Anadolu, Anadolu kulübü var. Bunlardan Gaziantep olsun, Kayseri, Fatih Karagümrük, Sivas. Ben bunların oynadığı futbolları seviyorum arkadaşlar. <clears throat> Burada da Fatih Karagümrük'ün arkadaşlar iç sahada ne kadar başarılı bir ekip olduğunu e, biliyoruz aslında. Ama e, yani bu sezon aslında o e, beklediğim çıkışı veremedi Fatih Karagümrük. Ben aslında Fatih Karagümrük'ün daha yukarılarda olmasını bekliyordum. Hani ilk beşi zorlamasını bekliyordum en kötü ihtimal. Olmadı. Fatih Karagümrük aşağılarda kaldı arkadaşlar. Aslında ilk beş arasında da yedi puanlık bir fark var. Yani burada üç dört galibiyetlik bir seriyle tekrar oraları zorlayabilir. E, Sivasspor'la arasındaki maçlara baktım arkadaşlar. iki bin yirmide oynanan karşılaşma bir bir bitmiş. Sivas'ın sahasında Sivas bir sıfır yenmiş. Bu yıl da yine Sivas dört sıfır yenmiş. E, bu sefer Fatih Karagümrük'ün sahasındaki karşılaşma ne olur diye sorarsanız iki takımın arkadaşlar son oynadığı ligdeki beş karşılaşmaya bakın. İki takımın da beraberlik almadığını göreceksiniz. E, ben burada beraberlik çıkmamasını bekliyorum arkadaşlar. E, ya sanki böyle e, deplasmanda Sivasspor'un beraberliği sevmiyor olması. İç sahada zaten Sivas'ı görürseniz yüzde yetmiş ihtimalle berabere biter zaten. Ama dış sahada Sivas ya yeniyor ya da yeniliyor arkadaşlar. Ortası yok. Fatih Karagümrük de iç sahada başarılı bir takım. Burada bir iki bu maç için ideal bir tercih arkadaşlar. Bütçenizi çok aşmayacaksa bir iki, aşacaksa bir veya iki, buradan birini teke düşürebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> dokuzuncu karşılaşma ise Fenerbahçe ile Hatay arasında arkadaşlar. Daha demin Fenerbahçe'nin maçı yeni bitti. İzledim, çok üzüldüm. Fenerbahçe'nin aslında e, kaybedeceğini biliyordum. Çünkü Slavia Prag dediğimiz takım Çek Cumhuriyeti Ligi'nden e, seri top oynayan bir ekip. Yani zaten bu e, Slavia Prag geldiği zaman bile ben Fenerbahçe'yi iç sahada, özellikle Fenerbahçe'nin sahasında kesin yeneceğini düşünüyordum. Çünkü cidden böyle <clears throat> maçı izleyenler bilir, böyle bir Premier Lig takımı havası vardı e, Slavia Prag üzerinde. Adamları gol lazım oldukça gelip attılar arkadaşlar. İlk yarıda golü bulana kadar çok iyi oynadılar. Golü bulduktan sonra Fenerbahçe bastırdı. Golü buldu, hemen ne olduğunu anlamadan tam taraftar havaya girdi derken adamlar doksan saniyede iki gol daha buldu. Ya isteseler adamlar gol lazım oldukça atardılar yani. <clears throat> Fenerbahçe özellikle taraftarıyla da tekrardan e, araları açtı bu maçta. O yüzden arkadaşlar Fenerbahçe'ye direkt bir verirken e, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ha Hatay kötü takım değil ama arkadaşlar Hatay'ın da iç saha per, e, dış saha performansı düzeltiyorum. E, bu yıl fena değil. Hatay'ın özellikle dış sahada arkadaşlar bu yıl aldığı güzel sonuçlar var. Dış sahada on üç karşılaşmada beş galibiyet, yedi mağlubiyet, bir de beraberlik almış. Yani dış sahada beraberlik bir kez almış. Fenerbahçe'nin de iç sahada yalnız üç beraberliği varken burada arkadaşlar bir iki değerlendirilebilir. Sürpriz seçenek olarak sıfır değil de ikiyi tavsiye ederim. Eğer Fenerbahçe'ye çifte şans alacaksanız sıfır yerine iki almanızı tavsiye ederim. Fenerbahçe'nin ortası yok çünkü. Hani mesela bazı takımlar vardır. Kazanamıyorsan kaybetme der ama Fenerbahçe öyle değil. Kazanamıyorsan kaybet diyor. E, genelde de kaybediyor arkadaşlar. Ben burada Fenerbahçe'ye bir iki alabilmen, hani bütçeniz varsa alın diyebilirim. Çünkü sebebi de arkadaşlar zaten Fenerbahçe bir gelirse e, sizle beraber Toto oynayanların e, yüzde altmışının kuponu devam edecek. Ama burada iki gelirse yüzde seksen yedisinin kuponu arkadaşlar o maçtan on dörde düşecek. Yani bu kesinlikle bütçenizle alakalı bir şey. Güvenenler böyle veya çok düşük bütçeli oynayanlar iki değerlendirebilir bir kenarlarda, hani bir yedeklerde. Ama bütçenizde yer varsa atıyorum altmış dört liralıktır, otuz iki liralıktır. Böyle maçlara da yer ayırabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada bir ikiyi sizlere öneriyorum. Onun dışında bütçenize göre arkadaşlar, yoksa da Fenerbahçe'ye bir şans verebilirsiniz. Çünkü Fenerbahçe'de onlar da yine UEFA Ligi'ni kovalayan ekiplerden bir tanesi, zaten ard ardalar Hatayspor'la ikisi. Son maç ise arkadaşlar Göztepe ile Galatasaray arasında e, galibiyetin adını unutan Galatasaray bir tarafta, bir diğer tarafta da arkadaşlar e, rakip Göztepe. Arkadaşlar Galatasaray yani bir şaka gibi ama on birinci ayın başından beri, on birinci ayın başından şu an ikinci ayın ortasındayız. Yani on birinci ay, on ikinci ay, yani dört aydır, dört aydan fazladır Galatasaray'ın aldığı yalnızca bir galibiyet var. O da iç sahada Antalya'ya karşı. Onun dışında Galatasaray'ın galibiyeti yok. E, hani bazen insanlar şakasına işte Galatasaray küme mi düşüyor vesaire gibi muhabbetler dönüyordu. Şaka değil artık. Yani eğer Galatasaray bu, bu karşılaşmalardan da puan alamazsa büyük ihtimalle küme düşebilir. O yüzden Galatasaray'ın arkadaşlar Göztepe'ye şansı tutuyor. E, galip gelebilir mi? Bence gelebilir. Çünkü Galatasaray son on karşılaşmanın dokuzunda Göztepe'yi yenmiş. Yalnızca Göztepe'nin bir galibiyeti var.
Galatasaray'ın Göztepe'ye şansı tutuyorken e, Göztepe'yi yenebilirler. Çünkü Göztepe'de Galatasaray'ın şu anda rakiplerinden biri. Göztepe'nin yirmi yedi, Galatasaray'ın yirmi dokuz puanı var. Galatasaray mutlaka kaybetmek istemeyecektir rakibine. Burada ben arkadaşlar Galatasaray'ın bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum Göztepe'ye karşı. Ya Galatasaray'a da üzülüyor insan. Konuştuğumuz muhabbete bakın arkadaşlar. Hani düşme rakiplerinden biri diyorum. yirmi yedi puanda, biri yirmi dokuz. Yazık. Yazık ettiler takıma. Tamam, takım çok güzeldi. Gençlik falan. Ee, güzel bir jenerasyon kuruldu ama e, çok kırılgan bir takım oldu arkadaşlar Galatasaray. Mesela e, Kayserispor maçını da izleyin. doksan dakika Galatasaray top oynadı. Bir gol yedi. Ee, yani nevri döndü takımın. Ne yapacağını şaşırdı. Ve arkadaşlar gerçekten şanssızlık da var Galatasaray'da. Dünya kadar sen gol kaçır, adama e, kontradan senin oyuncunun kaybettiği toptan bir orta açılsın. Adam yani isteyerek vurduysa gerçekten helal olsun. Vuruyor, top yere sekiyor, oradan havaya sekiyor, kalecinin üstünden vesaire. Saçma sapan bir gol ve e, Allah'tan son dakikalarda e, gol buldular da yine bir puan aldılar. Yani Galatasaray'ın durumu çok kötü arkadaşlar. E, ne diyeyim, Allah yardımcıları olsun. Yani büyük bir takım, ben kesinlikle ligimizdeki büyük camialardan hiçbirinin küme düşmesini istemem. Tekrar Bursaspor da dahil olmak üzere o da geri gelir. Büyük camialar ligimizde olsun arkadaşlar yani. Çünkü kimsenin sevdası küme düşmesin. Ben Erzurumspor'dan e, bunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Buradan da Erzurumspor'un canlıyım. E, geldik on birinci karşılaşmaya, Manchester City ile Tottenham arasında. Şimdi arkadaşlar yani ben burada sürpriz arayayım, arayayım da yani nasıl arayayım ki ya? Manchester City'yi e, karşıma almak için ya uzaydan on bir adam getirsem yine Manchester City'yi karşıma almam. E, Şampiyonlar Ligi'nde ilk karşılaşma, hani ilk karşılaşma Portekiz'e gidiyorsunuz. Herkes bir düşünüyor acaba bir sürpriz olabilir mi falan derken ilk yarıdan Sporting Lisbon'a, yani Sporting Lisbon dediğim takım arkadaşlar şu anda Portekiz Ligi'nde iki yıldır esip gürlüyor. Porto'ya olsun, Benfica'ya karşı olsun. Ama adamlar ilk yarıdan dört gol attılar. <clears throat> Büyük takım, ben o yüzden e, City'yi karşıma almayacağım arkadaşlar. Sürpriz arayacak maç bence bu değil. Yani burada ilk yarıda çıkar Tottenham'a üç dört tane yapıştırırlar. E, bütçenizi harcadığınızla kalırsınız. Ben burada direkt biri geçiyorum City'yi. E, on ikinci maçta da Leeds United Manchester United maçında da aslında arkadaşlar geçen yılki Leeds United olsa burada Leeds'e e, şans vermek kesinlikle çok mantıklı olurdu. Hani e, Leeds United geçen yıl çok iyi top oynuyordu ama bu yılki Leeds O takım değil yani. E, birazcık daha sönük bir futbol oynuyorlar ve arkadaşlar yani bir e, rakip takımlar Leeds'e karşı yani gol bulmakta hiçbir şekilde zorlanmıyorlar. Şöyle de söyleyeyim sizlere. Leeds United arkadaşlar ligdeki Norwich City'yi biliyorsunuz zaten uzun süre son sıralardaydılar. Norwich City'den sonra arkadaşlar ligde en fazla gol yiyen ikinci takım. Manchester United de çok fazla gol yiyor. Yine iki takımın golleri bul-, e, bulmasını bekliyorum. E, burada favori kesinlikle Manchester United. E, Cristiano Ronaldo'nun da e, bu aralar form tutmasıyla birlikte Manchester United'ın favori olduğunu söyleyebilirim. Şöyle de bir istatistik söyleyeyim arkadaşlar. Leeds United son beş iç saha maçının dördünde gol buldu. Manchester United ise son beş deplasman maçının tamamında gol bulurken dört karşılaşmada da gol yedi. Yani Manchester United'ın son beş deplasman maçının dördü karşılıklı gol var bitti. Yine Leeds United'da da son beş iç saha maçının dördü karşılıklı gol bitti. Bunlar gözünüzün önünde bulunsun. Bu istatistikler belki işinize yarayabilir arkadaşlar. on üçüncü maç Valencia ile arkadaşlar Barcelona arasında. Ee, burada da aslında devre arasında çok sağlam bir kadro kuran Barcelona var. Ee, Barcelona Aubameyang aldı, Adama Traore'yi aldı, işte Manchester City'den Ferran Torres aldı. Kağıt üzerinde bakıldığı zaman müthiş transferler. Ama arkadaşlar Barcelona'nın sezon başından beri sakatlıklardan yüzü gülmüyor ve Barcelona arkadaşlar dış sahada aşırı derecede gol yiyor. Yani bir atarsa iki yiyor. Ee, önüne geçemiyor arkadaşlar dış sahada gol yemenin. Ha, iç sahada fena değil, Barcelona gibiler ama dış sahada gerçekten çok kötüler. İç sahada da e, Valencia'nın arkadaşlar e, mağlubiyet çok az aldığını görüyoruz. İç sahada Valencia arkadaşlar şu ana dek iki karşılaşma kaybetmiş yalnızca. Bunlardan biri Real Madrid, bir diğeri ise Espanyol'a karşı. Espanyol'a da arkadaşlar kaybettikleri karşılaşmada aslında sekseninci dakikaya kadar önde gidip seksende yedikleri kırmızıdan sonra maçı kaybettiler. Yani aslında Valencia'nın o maçı saymazsak iç sahada bu yıl tek yenilgisi Real Madrid'e karşı. Bunu göz önünde bulundurun arkadaşlar ve şöyle de bir durum var. Valencia arkadaşlar son altı karşılaşmada dört mağlubiyet, iki adet beraberlik aldı. Son altı karşılaşmada galibiyet yüzü görmeyen bir Valencia var. Onun dışında Barcelona tarafı biraz daha formda arkadaşlar. Ee, uzun zamandır yenilmiyorlar. Yaklaşık iki buçuk aydır. Ee, bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim.
E, ben burada arkadaşlar sürpriz bir sıfır bekliyorum. Böyle bir birlik bir skorla veya iki ikilik yüzde yirmi altılık bir seçenek. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu hafta e, biraz sürprizlere kaçtım. Birkaç tane banko attım. E, düşük bütçeyle e, bunları çok düşük bütçeye yerleştireceğim arkadaşlar. Böyle ben burada bayağı birkaç tane de e, çifte şans fazladan söyledim. Onları kesinlikle oynayacağımdan değil. Sırf merak eden insanlar vardır veya bütçesi yüksek olanlar vardır. Onların aklında kalmasın diye e, söylemek istedim. Ama dediğim gibi tekrardan kesinlikle bu hafta düşük bütçeli oynamakta fayda var arkadaşlar. Ben burada Barcelona maçına direkt sıfır diyorum. on dördüncü. on dördüncü maç ise Köln ile Eintracht Frankfurt arasında. Burada arkadaşlar e, geçen hafta e, bir hayal kırıklığı yarattı bende Frankfurt. E, Wolfsburg karşısında e, karşılıklı gol oynamıştım o maça. Normal iddiada ama gelmemişti. Atamadı yani. Nasıl oldu, nasıl bitti ben anlamadım. Maçı izlemedim ama aslında ilk yarıda bir sürü pozisyon bulduğunu e, söylüyordu anlatımda, canlı anlatımda ama e, sonradan ikinci yarı vasat geçen bir oyunu vardı. E, rakip Köln ise arkadaşlar onların da durumu fena değil. Zaten Köln e, yıllardır orta sıra takımı ya da arada bir düşer, arada bir çıkar yani. Öyle vasat bir takım. E, Frankfurt da aslında bir ara güzel bir ivme yakalamıştı. Hani bir Şampiyonlar Ligi falan yapmıştı. Onlar da şu anda vasat bir durumdalar. İki vasat ekibin karşılaşması arkadaşlar. E, ben bu vasat ekiplerin karşılaşmasında e, şöyle iyice bir araştırdım, baktım arkadaşlar. Karşılıklı gol kesin ama bir mi iki mi derseniz ben arkadaşlar sanki e, Frankfurt'un alabileceğini düşünüyorum. Burada sürpriz seçenek olan iki seçeneğini e, oynayacağım arkadaşlar. Siz de e, burada bütçenizi biraz arttırabilirsiniz eğer yeriniz varsa. Bir tane fazladan çifte şans yazsanız bütçenizi yormayacak şekilde e, bir iki yazmanızı tavsiye ederim. Onun dışında düşük bütçede direkt iki diyebilirsiniz. Son maç ise arkadaşlar Borussia Dortmund ile Mönchengladbach arasında. Bu iki ekip arasındaki maçlar çok zevkli geçer arkadaşlar. E, genelde de sonunda Borussia Dortmund kazanır. Ama e, şöyle de bir durum var. E, son yıllarda arkadaşlar bu iki ekip arasındaki hiçbir karşılaşma berabere bitmedi. Son altı yıldır. E, bunu sizlere söyleyeyim. Son altı yılda oynanan on iki karşılaşmada e, <clears throat> on Dortmund galibiyeti, iki adet de Mönchengladbach galibiyeti var arkadaşlar. Bundan haberiniz olsun. Ama şöyle de bir durum var. Son üç karşılaşmanın iki tanesini Mönchengladbach kazandı. Yalnızca birini Borussia Dortmund kazandı ve Borussia Dortmund arkadaşlar bu aralar e, savunmakta sıkıntı çekiyor.
Ee, geçen hafta oynadığı iç saha maçında Leverkusen'e beş iki, daha demin de oynanan Rangers maçında ise iç sahada Glasgow Rangers'a dört iki mağlup oldular. Yani iki karşılaşmada dokuz gol yediler ve Haaland oynamadı Rangers maçında. Ee, Leverkusen maçında oynadım bilmiyorum. Hemen ona da bakayım. Leverkusen maçında da yokmuş arkadaşlar, oynamamış. Ee, Haaland yine sakat mı bilmiyorum ama e, savunması çok kötü yani Dortmund'un bu aralar. E, ve arkadaşlar şampiyonlukta da Bayern Münih şu anda altı puan gerisinde. E, ona göre tahmininizi alın arkadaşlar. Mönchengladbach düşme hattında, bayağı aşağılarda. Burada favori net bir şekilde Borussia Dortmund ama e, dediğim gibi arkadaşlar eğer para versin istiyorsanız da aralara birkaç tane sürpriz serpiştirmekte fayda var. Ben burada riske girmeyeceğim çünkü çok fazla sürpriz yazdım. İşte Barcelona'nın sıfırı olur. E, araları attım. İşte Gaziantep olur. Yani bayağı bir sürprize şans verdim arkadaşlar. Ben burada direkt bir diyeceğim. Tahminlerim bu şekildeydi. Konyaspor maçında da bu arada sıfırı kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Burada ben iki takımın da hedefinin e, sıfır olduğunu düşünüyorum. Beklenenin aksine o kadar da gollü geçmesini beklemiyorum. Bir birlik bir skor olabilir. sıfır sıfırlık bir skor olabilir. E, kazanan da tek farkla kazanır arkadaşlar. Böyle bir e, absürt bir skor beklemiyorum yani. Beklenenin aksine bir skor bekliyorum Konyaspor maçında. Tahminlerim bu şekildeydi. Yine istatistiklerimden elimden geldiğince sizlere bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Her ne kadar e, faydalı bir hafta olmayacağını düşünsem de yine de sizlere tahminlerimi yapmak istedim. Sizden de ricam arkadaşlar yine beğenilerinizi eksik etmemeniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki haftada daha sağlam bir şekilde görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.